Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Ramazan çetelesi yapacağız. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, like atmayı unutmayın. Hadi ben Ramazan çetelesini yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, Ramazan çetelemizi yaptık. Alttaki boşluğa da resim çiz, yani burayı da süsleyeceğiz. Buraya da bir şeyler yazacağız ve buraya benim ismimi ve çeteleyi yazacağız. Hemen yazıp koyup geliyoruz. Evet arkadaşlar, yaptık. Burada arkadaşlar 30 tane var. Çünkü 30 ay. 30 ay diyorum. 3 ay. Pardon arkadaşlar, 30 gün olduğu için 30 yazdık. Ve bakın burada namaz, oruç, kitap, sadaka, Kur'an-ı Kerim, dua ve ödev var. Her yaptığınızda da buraya tik koyuyorsunuz. Bazı yapmadıklarınızda da çarpı koyuyorsunuz. Evet arkadaşlar, bugün de videomuzun sonuna geldik. Daha fazla böyle video isterseniz kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.